George Washington Üniversitesi Elliot School of International Affairs'ten Profesör Sean Roberts, Pekin hükümeti Afganistan'da Çin'e karşı tehdit oluşturacak hiçbir Uygur'u barındırmaması için Taliban'dan elindeki tüm gücünü kullanmasını istedi diyor. Profesör, Çin'in 1990'lı yıllarda Taliban'la ilişkisi olan birkaç ülkeden biri olduğunu hatırlatıyor. Güney Koreli yetkililerle görüşmelerde bulunmak üzere Seul'e giden ABD Başkanı Joe Biden'ın Kuzey Kore özel temsilcisi Sung Kim, Kuzey Kore'nin nükleer müzakerelere dönmesi gerektiğini belirtti. Kim, ABD ile Güney Kore'nin yaptığı askeri tatbikatların rutin ve savunma amaçlı olduğunu ifade ederek Kuzey Kore'ye karşı düşmanca tutumlarının olmadığını vurguladı. Rusya, İran ve Çin'in Basra Körfezi'nde ortak askeri tatbikat düzenleyeceği bildirildi. İran resmi ajansı IRNA'nın haberine göre Rusya'nın Tahran Büyükelçisi Rusya'nın 2021'in sonları veya 2022'nin ilk aylarında Basra Körfezi'nde İran ve Çin donanmalarıyla ortak deniz tatbikatı düzenleyeceğini açıkladı. ABD Gıda ve İlaç Dairesi daha önce ülkede acil kullanım onayı verilen Pfizer-BioNTech koronavirüs aşısına tam kullanım onayı verdi. Böylelikle Pfizer-BioNTech aşısı COVID-19 aşıları arasında bu onayı alan ilk aşı oldu. Rusya Federal Güvenlik Servisi bir Ukrayna vatandaşının Rus silahları hakkında bilgi topladığı gerekçesiyle gözaltına aldığını bildirdi. Rusya Federal Güvenlik Servisi'nden yapılan açıklamaya göre Ukrayna vatandaşı Rusya'nın Tula kentinde modern silah modelleri hakkında bilgi toplarken suçüstü yakalandı. ABD'nin Colorado eyaletine bağlı Denver kentinde eğlence mekanlarının bulunduğu bölgede düzenlenen silahlı saldırıda bir kişi öldü, 5 kişi yaralandı. Aynı bölgede 7 Ağustos'ta gerçekleşen silahlı saldırıda bir kişi ölmüş, bir kişi de yaralanmıştı. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade, ülkesinin Afganistan'daki son gelişmeleri dikkatle izlediğini ve tüm taraflarla temas halinde olduğunu ancak şu aşamada Taliban'ı resmen tanımayacaklarını söyledi. Kırgızistan yeryüzündeki en eski sanat eseri olarak kabul edilen petrogliflere ev sahipliği yapıyor. Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'e 260 kilometre mesafedeki Çolpan Ata kent girişinde 42 hektar alanda kurulu Çolpan Ata Petroglif Açık Hava Müzesi'nde üzerinde 30 santimetre ile 3 metre büyüklüğünde resimlerin yer aldığı yüzlerce kaya bulunuyor.